Herkese selamlar arkadaşlar, egoist pati Gaming kanalına hoş geldiniz.
Efendim abi.
Ben, oğlum ben poğaçaya benziyorum.
Yok abi, köfteye benziyorsun.
Allah canımı olsun, ben poğaçaya benziyorum.
<laughs> O <laughs> Sana ne oldu lan?
Oğlum benim yüzüm böyle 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 olmuş o. Aa, benim acil bir kilo almadım ben.
Çok kilo aldın sen.
Hazır mısın? Bak şimdi.
Kilo aldın sen. Hazırım. Of of.
Yok kilo milo yok bende. Bak karnımı içime falan çekmiyorum ha. Vallahi yok bende.
He.
Spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. On numara vücudum.
Tabii tabii.
Yemin ederim yok oğlum, ben zayıfım. Benim sadece yanakslarım var. Benim sa- Ne yapıyoruz? Videoya hoş geldiniz. Ben olayı anlatmayı unuttum size. Bugün video çekiyoruz.
Allah Allah.
Bugün ne yapıyoruz? Dur, konuyu unuttuk. Bugün kanaldaki beni en çok zorlayan serinin yeni versiyonunu çekiyoruz. Biliyorsunuz kanalda bir tane video vardı. La şu anda ekrana ve görseli geldi zaten. O videoda bazı karakterlerim silinmişti. Her öldüğümde bir karakterimi siliyordum. Onlar nelerdi hatırlayalım. Crow Reis'im vardı ki Crow'u gerçekten oynamayı istiyordum.
<laughs> Al.
Vallahi istiyordum. Bunu bir şekilde geri alacağım. Onun da videosunu halledeceğiz. Onun haricinde Max gitmişti. Bir de ne gitti lan? Max gitti. Bir de
Ne vardı? Max o vardı. Ee, Rosa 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 Rosa.
bir şey daha gitti. Ro bir de tam Rosa Zort'un geçti zaten. Rosa önemli değil. Ama bugünkü bölümde kostüm silme challenge yapacağız arkadaşlar. Hesabımda bayağı bir kostüm var. Bu kostümleri her öldüğümde sileceğim. Çok terliyorum. Aa, çok terliyorum. Bir şey olsun. Bir essin, bir yerden rüzgar essin. Selamünaleyküm, müsait misiniz? Has tayfa alarmı şu anda sizin için çalıyor. Aşağıdan hemen abone ol tuşuna basarak Has tayfaya katılabilirsiniz ve yorumlar kısmına Has tayfaya katıldım yazıyorsunuz. Has tayfaya katılmak ne demek? Bizden olmak demek. Aramıza hoş geldin. Ben de size hemen kalp atıyorum. Has tayfaya katıldım yazabilirsiniz. Has tayfa alarmı sustu sandınız ama şu anda susmuş olabilir ama şu anda Has tayfa için çalıyor. Sen de aşağıdan like tuşuna basıyorsun ve yorumlara Has tayfa like'ını attı yazıyorsun. Sonra da kalp basıyorum. Has tayfa, sana güveniyorum. Şimdi önce yengeç restoranlarımıza bir incelemasyon yapalım istedim. Bu ne? Hayır, istemiyorum.
Oo.
İstemiyorum ki.
Oğlum Leon.
İstemiyorum ki.
Köpek balığı Leon. Bunu aldın. Sonra her öldüğünde kostüm siliyorsun ya. Sonra bunu sildik.
İstemiyorum. Hayır abi, benim on üç bin param <laughs> salak.
<laughs>
on üç bin param var. Ben bununla şeye kostüm almak istiyorum. Yani Sünger Bob kostümlerini almak istiyorum. Aha, bu güzelmiş. Şunu bir aldım abi. Aradan bir tane hemen şuradan bir... Aha. Yosun karışımı. Üçüncü seviye oldu. Savaşçının etrafında kalıcı bir iyileştirme alanı oluşturur ve dost savaşçıları iyileştirmek süper özelliğini doldurur.
Oo.
Aa, çok iyi.
Süper özelliğini kullandı. Bir güç küpü ortaya çıkıyor. Poco'yu denemem lazım. Bununla Poco'yu harbi denemem.
Sen bu, bu Poco'ya bayağı sardın ha.
Poco'yu çok seviyorum. Allah'ım bu video diyeceğimi hiç düşünmüyorum. Arkadaşlar izlemediyseniz kanalda yüz bin abone özel Poco videosu var. Gidip izleyebilirsiniz. Orada gerçekten tatlış tatlış şeyler yaptık. yüz bin abonede de söylemeyeceğim. Gidip izlersiniz. Ben artık Poco'yu seviyorum ama nedenini videodan anlarsınız. Şunu almayı düşünüyordum ama star hediyeleri dolandırıcı. O yüzden bunlara hiç bulaşmıyorum. Yani buradan satın aldığım star hediyeleri hiçbir cacıkiye yaramadı. Byron'a bir kostüm var Miro. Ne dedik o işe?
Ya senin Byron'un kostüm yok. Alabilirsin.
Yok mu lan Byron'un da kostümü?
Bir de güç yemeği. Yok senin Byron'da kostüm yok şu an.
Niye olmasın ya? En kötü silerim. Yani klasik klarnet.
<laughs>
Bunu çok sevmiyordum ama okey. Okey. Byron'umuza da bir kostümümüzü almış olduk. Gerçi ben buradaki parayı sadece kostümleri harcayacağım. Yani bu yengeç restoranttaki kostümleri Sünger Bob kostümlerini harcayacaktım paralı. Konuşamıyorum ki terlemekten. Vallahi terlemekten konuşamıyorum. <laughs> Suyum da yok, su da içemiyorum. Yengeç paralarını... Yengeç parası değil bu. Ya siz beni anladınız arkadaşlar. Daha da muhatap olmuyorum. Bir dakika hemen öbür hesaplarıma da geçeyim. Oradakileri de bir incelemek istiyorum. Orada da belki şokomelli şokomelli şeyler vardır. Bu arada önceki videoda demiştim. Köfte Ego hesabını sizin kulübünüze sokacağım diye. Bu videonun yorumlarına da kulübünüzün etiketini yazabilirsiniz. Mesela şu kulübü göstereyim. Şuradaki kulüp etiketi nerede lan? Heh. Şuradaki kulüp etiketini yorumlara yazarsanız belki sizin kulübünüze girerim. Bu hesabı bir tane kulübe sokmayı düşünüyorum çünkü. Geldim restorana. Aa bunda niye çıkmamış? Hmm.
Yenilenme saati var o yüzden.
Güzel fiyat aslında. Bayağı güzel fiyat aslında. Ama aa bedava. Aa bedava. Güzel. Jöle burger geldi. İki, artık iki tane yengeç burger dönüyor. Hareket hızı da sağlıyor yanlış okumadıysam. Buradan bize ekstradan bir cacikimiz var mı? Alabileceğimiz bir şey var aslında lan Miro buradan.
Ne var? Ücretsiz var.
Ha, hayır hayır. Restorantan.
Ya o sağdaki şey var da yani.
Şunu alabiliriz Nita'ya.
Bence güzel. Çok tatlı duruyor oğlum. Ayıcına bakar mısın? Balina sıkıyor.
Oğlum bayağı iyi. Bedavaya alacağız bunu.
Bence al.
yüzde otuz indirim. Bence bu alınır. Aldım. Bir saniye alamadım. Size bir hareket göstereceğim arkadaşlar. Sizin için ne kadar zor şartlarda video çektiğimi anlatan bir hareket. Gördüğünüz gibi peçete düşmüyor. Yapışıyor. Gör, bak. Bak görüyor musun yapışmayı? Bu haldeyim. Siz bir de görmediğiniz yerleri. Neyse.
Neyse, gidelim konumuza.
Ee, şimdi bu kostümümüzü de hanemize yazdırmış olduk. Güzel. Köfte Ego'da da bu durumdayız. Bu da tatlı. Aha. Burada ne var lan? Nasıl? Ha!
Mo'yu açabiliyorsun.
Aa! Moya'yı açalım.
Değiştir de hemen.
Buraya Moya'yı getirelim. Tamam, buraya Moya lazım çünkü Moya'yı ben biliyorsunuz sıralamayı da kastım. Gayet iyi durumdayım. Hemen en sevdiğim hesabıma geçiyorum. Fak Fakir Ego. Bu hesabı biliyorsunuz asla para yatırmadım. Hiç kuruş para yatırılmayacak. Bu hesaba yatırılmadan da devam edeceğim. Restoranda hemen bir teklifim var. Ama para yok ki burada da kanka. Tamam, buradan bir en azından bir güç yemeği çözdük.
Bedava.
Klarnet. Ha?
Ne?
Ne dedin?
Bedava dedim.
Ne bedava?
O aldığın.
Ne oluyor lan? Ama bunu da hallederiz. Buradaki kulübümüz ne alemde?
doksan sekiz elmasım var.
Kulübe isteklere bakıyorum. Arkadaşlar Matrix mesela nick'i uygun değil, alamadım.
<chuckles>
Fak Fakir Fatih'in nick'i yanlış. Fakir arasında boşluk olacak. Alamam. Taha bunun da nick'i yanlış. Taha'dan önce boşluk olmayacak. Ay kız bu da yanlış. Mahmu bu da yanlış. Oğlum doğru yazsanıza şu nicklerinizi. Ha! Fak boşluk Fakir Yusuf. Aramıza hoş geldin. Siz de buradaki kulübe katılabilirsiniz arkadaşlar. Burada da zaten Sünger Bob'u toplamaya devam ediyoruz. Hatta kulüpte bir kişilik daha mı yerim var? Yok. Kulübü fullledik. Tamam. Şimdi hesaplarla işimiz bitti. Asıl videoya başlayabiliriz. Bugün bütün modları yine deneyeceğiz ve bütün modlarda öldüğümüzde bir adet kostümümüzü sileceğiz. Ben çok terledim. Ben üstümü değiştirip geliyorum. Kıyafet değiştirme üşendiğim için camı açtım ve kapıyı açtım. Tekrardan aramızdayım arkadaşlar. Miro şimdi hangi karakterle başlayalım serüvenimize? Bence bir Poco'yla başlayalım.
Yani bence Clancy ile şey bu Clancy Tick'le başla. Eğer Tick'te ölürsen Bob'u kostümü silersin. Nasıl fikir?
Bunu, bunu geçiyoruz. Bu kostümleri silmeyeceğim arkadaşlar.
<laughs>
Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü Sünger Bob kostümleri asla belki silerim. Bilmiyorum. Ama bir dakika.
Sileceğiz abi.
İstediğim kostümü silerim ki kanka.
<chuckles> Tamam, öldüğün karakteri istediğin bir kostümünü sil. Aa, bir tek bu var. <chuckles> Eee, alamazsın.
Ha, satın alıp silerim. Satın alıp silerim.
Hayır, hayır alamazsın.
Yaparım.
Alamazsın.
Tamam tek oynamıyorum. Kendim seçeceğim. Dynamike oynayacağım.
Tamam.
Dynamite'de kostüm var.
O <chuckles> Tamam.
Dynamite oynayacağım. <laughs> Gel. Dynamike oynayacağım.
Al beni de.
Şimdi neyle başlayalım? Deniz Anası avıyla başlayalım mı?
Olur, bu moddan başlayalım.
Aa. Deniz Anası avıyla başlayalım. Arkadaşlar şimdi size bir Dynamike yirmi dört saat videosu bu arada gelsin dediniz. Mortis gelsin dediniz. İkisi de geliyor. Hiç merak etmeyin. İkisini de çekeceğim. Öncelikle bitirelim. Miro sen terlemiyor musun? Ne olur sen de terlesene.
Yo abi, benim odamda klimam var.
Yalanına tüküreyim seni.
Vantilatör var, vantilatör.
Aa benim vantilatörüm var.
Üflüyor.
Arkadaşlar size hemen bir hikayemi anlatıyorum. Bundan yıllar öncesi de ben vantilatör aldım. Ama ben vantilatörü alırken onun vantilatör olduğunu bilmiyordum. Ben onu klima diye aldım. Teşekkürler.
<chuckles>
Klima parası verdim, vantilatör aldım ya. Oğlum biz çok iyiyiz.
Biz bayağı iyiyiz bu arada kanka.
Aa ben unuttum ölmemeyi lan. Ben normal kapışıyordum.
Sen ölme, ölme ha.
Vallahi ben normal kapışıyordum.
Bu arada ne yapacaksın? Bu da kaybedersen mi ölürsen mi?
Ölürsem kanka benim hiçbir şekilde ölmemem lazım.
Yani ölmemen gerekiyor. Okey.
Git lan! Aa!
Geldim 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 geldim.
Ah, ah!
Geldim.
Oy!
Bana kostüm borçlusun.
Dur dur dur.
Oh, tek yedim.
Sersemlettim. Hadi be çocuk ya. Abi bunlar toplayacak yalnız. Ben psikolojik üstünlüğü kaybettim korkuda. Ah, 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 ah!
Kaç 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 geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç.
Tamam. Tamam. Bir dakika, her şey yolunda mı? Abi biz on yedideyiz de.
Ah be, sersemletemedim onu ya. Tamam.
Dikkat abi.
Tamam, çok vurdum. Hadi be. Tamam, bayağı yer açtım.
Solda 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 adam.
Şunları al. Al bunu da. Aldım bunu da.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaçarsa bitecek, kaçarsa bitecek, kaçarsa bitecek.
Öleceğim.
Koruyacağım seni, koruyacağım seni, koruyacağım seni. Eee, gitti kaçtı gitti. <laughs> Oğlum kaçsan yenmiştik ve al bitmemişti.
Ya kanka kaçamıyorum ki, kapalı orası ya. Orası ya şu anda da kazandık.
<laughs> on saniye dayansan.
Ya yemin ediyorum bak, ölmemde hiçbir günahım yok. Kaçabileceğim alan yok. sekiz bit o tarafı tarıyordu ya.
Sil, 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 sil.
Abi bir şey diyeceğim. En çok hasarı da ben vermişim. Sayılmaz mı?
Sil, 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 sil.
Ya direkt ilkten de karakter silerek başlamak. Yani kostüm. Aha.
Kostüm.
Püh! Lan şuradan bir kostüm gelseydi onu aradan silseydim. Tamam arkadaşlar, silinen kostümü hemen söylüyorum. Geldim. Bunu mu sileyim? Yok bunu. Oha, ihtiyarım mı?
İhtiyarı sil.
İhtiyarı mı sileyim, bunu mu sileyim? Hangisi daha kötü?
İhtiyarı sil. İhtiyarı sil.
Niye?
Daha kötü tipe baksana.
Tamam, ihtiyar Dynamike artık hayatımızda yok arkadaşlar. Hesabımdan ihtiyar Dynamike şu an itibariyle silinmiştir. Poco Loco. Poco Loco oynayacağım kanka. Karar verdim.
Görüşürüz.
Bir dakika, ne oyun? Nerede oynayalım? Elmas kapmaca.
Diğer o da mı? Ha, okey.
Ya da daha iyi bir fikrim var. Oo, sıcak bölge.
O diğer modda oynayabiliriz.
Gel gel. Sıcak bölge. Bak. Yapıyor, altı yüz on üç kupalı karakterle geliyor.
<laughs>
Arkadaşlar bu ihanettir ya. Aa, girdik mi?
<laughs> Öyle kardeşim. Oyna kaybetme.
Ya abi altı yüz kupalar ne ya?
<laughs> Oyna kaybetme haydi.
Hayır, altı yüz kupalar benim oynadığım kupalar ama daha yani. Oo, ben şu anda bir dakika. Sizi bu alanla iyileştirirsem ultim doluyor. Tamam, bir vursunlar size hadi. Hadi bir dayak yiyin. Dayak yeseniz oğlum bir tane. Aha gel.
Uh, çok vuruyorlar.
Ultim doluyor. Aa vallahi ultim doluyor. Tamam.
Abi can bassana. Abi bunlar bizi öldürecek.
Oğlum siz bir... Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Sen yandın ha, ben sana söyleyeyim. Bunlar çok vuruyor kanka hasar.
Oğlum siz de vursanıza.
Vuramıyorum.
Öleceğim. Kanka ölüyorum. Ha!
Kanka bunlar çok sıkıntı.
Oğlum siz de bir şey yapın. Kanka çocuğu daha ne kadar yıllayabilirim ki?
Ulti attı, ulti attı, ulti attı.
Ne olur siz de bir şey yapın.
Elimden geleni yapıyorum. Yakın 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 yakın.
Aa ultim boşa gitti, hiper şarjda. Allah kahretmesin.
Hallettim.
Kanka.
Abi kaç, abi kaç, abi kaç, abi kaç. Bak kaybedelim ama ölme kanka.
Çok bir şey değil mi? Sen aşırı zeki bir çocuk olmaya başladın.
Geldi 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 geldi.
Gel bana gel. Bana gelsene.
Önemli önemli önemli. Canı çok az onun, canı çok az. Oynama önde fazla.
Çocuk ölecek.
Şurada var birisi.
Sağda Miro.
Aa bura bura. Tamam olur, ölmedin. Öyle düşün.
Yani ölmedim de ben bu işten bir cacık anlamadım. Ben elimden... Şuna bak, kırk iki buçuk K iyileştirme yapmışım ya. Arkadaşlar burada kaybettim saylanmaz.
Helal abi.
O yüzden keyfim yerinde. Ee, Miro videoyu yönetimi sende devam et. Devam mı Poco'ya?
Poco'ya devam mı? Yani bir Poco kostümü sileriz senden gibi ya. Hatta dur Poco değil. Gel bakayım karakterlere.
Geldim.
Ee, gel aşağıya gel. Gel.
Geldim.
Gel.
Geldim.
Hmm, şey gel.
Çok korkuyorum.
Gel. Gel. Hem bir Mortis mi baksak ya?
Mortis'te.
Bir Squid.
Olur.
Tamam, Mortis kostümü var.
Olur, Mortis'te çok kostümüm var.
Mortis kostümü çok fazla varmış.
Keyfim yerinde Mortis'te.
Tamam.
Hazırı verdik mi? Tek sıkıntı ben ben Mortis'i bir tek şu aksesuarlarını almamıştım.
Sıcak bölge oynamayalım ya.
Neyse aksesuarsız oynayacağım.
Üçlü hesaplaşma yapalım.
Üçlü hesaplaşma mı? İptal ettim. Peki hocam siz de üçlü hesaplaşma bir de. Okey. Yani aksesuarsız ve e, yıldız gücü olmadan biraz zor olacak ama hallederim gibi.
Sarar sarar. Halledersin abi.
Ben burada tek yedim kanka. Ben bu, burayı biliyorum.
Yok kanka burası için ya aslında.
Ben burada tek yedim kanka.
Mortis'in ya.
Ya öldürme öldürürüm ama ben de ölürüm. Kostüm çok güzel kanka. Kostümün güzelliğine bakar mısın?
Hemen yük almamız lazım. Sağdaki yükü ben alıyorum. Bizim uşak. Hatta dur dur ikili yük aldım ben. Tamam onu sen al, ben buraya alıyorum. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Tam bunu da aldım.
Yukarı birisi var. Yukarı birisi var. Oo çok hasar yedi.
Bana şur... Şuraya gelsen şu yükleri alın. Tamam çok iyi yük aldık bu arada.
Geldik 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 geldik. Çok iyi yük aldık da bizim çocuk. Aa orada var. Süpersin lan.
Yedim.
Süpersin lan oğlum sen. Hop ben de buraya yedim. Ben de buraya yedim. Çok iyi aldık.
Tamam.
Bitti bu arada.
on bir on iki yükleyeyim kanka.
G G.
Beni kimse öldüremez.
G G kanka biz aldık. Önümüz var.
Geliyorum.
Selamünaleyküm kardeşim. Biz geldik. Tek yedi. Bitti bu kadar.
Easy. Baba easy. Gram yorulmadım. Gram zorlanmadım. Tertemiz, tertemiz. Abi Mortis çok güzel karakter. Bunu harbi yirmi dört saatini çekmem lazım. Çok seri bir şekilde harbi istiyorum bunda. Burada da ölmedim biraderim. Devam.
Hmm. Şöyle bir ee, Rico, yani bir kupalara bir bakalım bakalım hocam.
Ben anladım seni. Ben anlamıştım.
Mesela Moya bir tıklayalım.
Bence Moe yapma. Moe'de bir tane kostüm var zaten kanka.
Tamam onu da silelim abi. Önemli değil. Açalım Moya'yı abi. Sen Moya al. Ben de ne alayım ben de?
Knockout beş ve beş ne dedin?
<laughs> Diğer kat. Orası daha zor bence. Tamam olur, nakat olur, nakat olur. Olur olur olur.
beş ve beş knockout. Anasını avradını, çok zor olacak.
Olur, kabul.
Vallahi çok zor olacak.
Orada aldım ben de.
Bir dakika şunun bir yüklerine bakacağım. Bence şunu alayım. Buradan, buradan şunu alacağım.
Artı bir yük iyidir. Bence de mantıklı.
Şunu alacağım. Birazcık ölmemek de derdim ya şu anda. Hadi let's go. Aa, gitmesin kostümüm ne olur. Hadi bismillahirrahmanirrahim ne olur. Abi Moe'de tek kostümüm var, bir de knockout'tayım.
Ve sen knockout'a mı girdin kanka Moya ile?
Evet abi.
Sen, sen silmeye gelmişsin kardeşim.
Erkek gibi. Videonun en zor kısmı. Harbi videonun en zor kısmı olacak burası.
Evet.
Koydum.
Koydum mu? Koydum. Ah!
Kaç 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 kaç.
Bir daha vurdum oraya. Tamam.
Çok iyisin lan oğlum.
Hayır ya.
Kanka büyüdük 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 büyüdük.
Tamam. Dojluyorum. Şu yerdekileri alınca ne oluyor? Birini öldürdüm.
Kanka hepsi bizde, hepsi bizde, hepsi bizde.
Ben öldüm Miro. Bir dakika, burada iki hakkım var ama knockout'ta. İkinci turda geçerli.
İki hakkım var.
İkinci turda geçerli.
Tamam tamam tamam.
Bu büyüme mi ne ya? Ben bu bu ne yapıyor burada?
Abi saklanıyor.
Abi adam sadece kaçıyor. Ne yapıyor oğlum o? Kanka maçı sattı adam.
Abi satıyor ki. Bekliyor. Son dört dört şeyi bekliyor. Bak şimdi öldürecek hepsini bak. Görüyor musun? Tek atacak.
Atamayacak ki.
Dördü bekliyor. Dördü.
E bizdeyken oynasa zaten kazanacaktık ya. Aa, yedin kafana.
Baksana Eda
Ne yapacaksın? Ultiyi de dolduramıyor.
Kötü oynadık. Aa doldurdu ultiyi.
Doldurdu ama yine ultisi yok. Aa!
Tek attı lan.
Kaybedecek ki.
O çocuk kaybedecek. Bu, bu kazanacak.
Hayır, Brock kazanacak.
Hayır kanka.
Aa, vuramıyor.
Colt kazanamaz. Vuramıyor bak. Öldü bak.
Aa, bu nasıl bir kazanma şekli lan?
Kanka bu knockout'ta sona kalmak lazım galiba ya. Önden oynama bence. Hiç önemli değil.
Da ama ben aradan kill çekerim ya. Kanka şu yerdeki baloncukları ben çözemedim.
Sakın ölme.
Tamam. Bir tane basamıyorum. Tamam ben bu çocukla sak...
Gel.
Aa sen misin bu? Gel.
<laughs> Ne yaptın abi, sattı mı?
Gel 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 gel. Ya şurada delik var, gel şuna. Aha. Oğlum adam bir yük oldu.
Bizimkiler hiç ölmüyor ki.
Biz niye olmadık?
O bizde onlardan bir kişi öldü ya. Aa Colt orada. Colt orada. <laughs>
Tamam. Tamam. Ölmedim o gerçekten kanka. Miro.
Ben aldım. Aa tek yedim abi.
Tamam ben bunu yedim.
Helal abi. Helal abi.
Tamam biraz defans oynayacağım.
Ulti aç, ulti aç.
Yok yok ultim yok.
Yok ultini aç yani.
Tamam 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 halledeceğim. Üç yüküm.
Aa üç oldun. üç oldun. Çok vurursun bu arada ultiye, biliyor musun?
Ultiye dönüşebilirsem. Diğer lavuk şuradaydı.
A, ultiyi açarsan yok edersin.
Tamam.
Bir tane vurup ölecek lan o. Çok iyisin. Oy oy oy.
Tamam ultim var.
dört süksün. üç iki v birsin abi. Aldım bu arada. Net öldürdün. Net öldürdün. Aldı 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 aldı. Ha!
Yapma be! Yetişemedim. Öbür yükü alsa... Ay, öbür gücü alsaydım yetişe... Aa, berabere berabere son hakkım.
Berabere beraber son hakkın, son hakkın.
Aa! Hayır!
Gitti Moe gibi oynadık burayı. Abi Moe'nin kostümü knockout'ta da gitmesin.
Yapacağın işe.
Hayır ya. Abi vallahi çok şanssızlığa gittim. Dikkatim dağıldı bir anda. Miro neredesin?
Buradayım.
Hadi döv. Hadi git döv.
Dur lan dur, döveceğim dur.
Aha aldı seni.
Ben aldım oğlum onu.
Ha sen mi aldın? Çıkışında bir tane daha var.
Aa!
Yapma be. Aha. <coughs> Çocuk kazanabilir mi acaba?
Kazanırsa silmeyeceğim kostümü.
İmkanı yok. Hiç şans yok. Bu sefer hiç güvenmiyorum.
Yok alır bu arada. Bak senin Nita kostümün bu aynısı.
Evet evet. Hadi. Ultiyi doldurursa alacak da.
Alır bu arada, alır bu arada, alır bu arada.
Ultiyi dolduramadı.
Oy canı çok az.
Abi yaklaşmaları lazım biraz buna.
Karşı kol çok kötü oynuyor ama.
Biraz yaklaşmaları lazım buna.
Nita, Nita ulti açarsa sıkıntı bu arada.
Hadi biraz ulti, biraz yaklaş ulti al be.
Sıkıştırmazsa.
Aa öldü ki.
Ay çok sıkıştı ki oraya. Çok sıkıştı oraya.
Öldü.
Çok sıkıştı kanka, bitti. Moya G G.
Yapma ya.
Moya G G.
Moe'nin kostümü olamaz ya. Yemin ederim oyunda en sevdiğim kostümlerden bir tanesiydi. Moe canım kardeşim. Arkadaşlar sevgili Moe kardeşimiz de özüne döndü. Yapacak bir şey yok. Sırada ne var?
Ah lan Moya. Yani ben diyorum ki bir Moya'nın üzerine bir <laughs> Akar.
Ne diyorsun? Çok sevdiğim kostüm.
Akar bu arada. Tek kostüm mü?
Bilmem. Ee, ne oynayalım? <laughs> Ee, Knockout beş ve beş bir daha yapabilir.
<chuckles>
Yo, aa, şey yapsak.
Yok ya bence çift hesapla-, çift hesaplaşma yapsak mı acaba diye düşünüyorum.
Elmas kapmaca yapabiliriz. Elmas kapmaca. Canım elma. Çok fena elmas kapmaca çekti canım. Bu kostümü de ben elmas kapmacada hiç ölmeden korurum.
Öyle mi diyorsun?
Miro e, şey alsana. Brock alsana. Ya da Bo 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 Bo.
Brock. Brock alayım, Brock daha iyi.
Bo al, bana güven. Abine güven sen.
Abi bom, bomda çok şey yok.
Adam. Tamam gel Brock gel. Gel, Allah kahretmesin seni.
Ya da Colt alsam.
Hayır hayır Brock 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 Brock.
Oo. Tamam Brock.
Arkadaşlar bu elmas kapmacada ortamı böyle kapatıyorsunuz. Adamları kafayı yedirtiyorsunuz. Rahat olun, bir bildiğim var. İnşallah çalışır. Artık seçersen mandıralı inşallah. Teşekkür ederim.
Seçtim.
Bu arada okullar nasıl gidiyor? İnşallah okulları güzeldir. Hiç sanmıyorum ama inşallah okullarınız güzel gidiyordur. Abi hiç planladığım gibi bir takım olmadı. Bu Leon bize çok başa bela olacak gibi ama.
Yani. O Leon buralara sızmasın. Sızarsa sıkıntı. Söyleyeyim.
Tamam.
Evet abi ben ha, o, öldüm.
Tamam Miro. Bravo Miro.
Sıkıntı yok.
Tamam. Benim burada ölmemem mi lazım?
Abi bu ne? Yani bakıyorum. Evet lan ölmemen lazım.
Değil mi? Hiç ölmeden oynamam lazım.
Kaybedersen okey. Evet evet. Kaybedersen okey de.
Tamam. Şunları toplasın o zaman biri.
Ha!
Toplayam yaklaştırmıyorlar ki abi.
Hayır!
Birini vurdum da.
Hayır! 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 Hüf! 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 Hüf!
Of vurdum. <laughs> Üflüyor ya bir de.
Tamam. Tamam.
Dur geldim, ultim var bu arada, ulti koyacağım oraya.
K klavyemin şarjı bitti. Vallahi klavyemin şarjı bitti. Yemin ederim klavyemin şarjı bitti. Ha!
Yardım et, yardım et, yardım. Oy aldı çocuk, çocuk geri çık, geri geri çık, geri çık.
Tamam.
Çık. Aa öldü. <laughs> Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Geliyorlar.
Abi geri çıkmam lazım, geri çıkmam lazım, geri çıkmam lazım.
Çok geliyorlar.
Çok fena geldi, çok fena geldi. Öldü ama öldü, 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 öldü.
Hayır!
Hayır.
Bir şey yapın!
Benim elmas kullanmanız lazım. Ölme abi, ölme, geri çık, geri çık. Oraya gidersen ölürsün.
<laughs> Çok korkuyorum. Abi klavyem, ay mouse'um, klavyem, her şeyim bozuldu kanka. Yemin ediyorum nişan alamıyorum ki istediğim yere. Klavyem, mouse'um bozuldu.
<laughs>
Yemin ederim bozuldu kanka.
Hmm, acaba hangi kostümü silsen diye düşünüyorum.
Vallahi bozuldu kanka. İstediğim yöne nişan alamıyorum. Abi nişan aldığım yere vuramıyorum ki.
O da öldü. Oğlum biz bir geri sayım, bir geri sayımdan çıkıyoruz kanka. Al geri.
Abi dur iki tane ben alayım. İki, lan iki tane ben alayım da sen ölseydin de winlemiş olurduk.
Öldüm abi.
Ben de öldüm.
Aa dört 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 dört. Ölme lan ölme.
Önüme geç!
bir sıfır. Bir.
Oğlum önüme geçsene, A F K duracağım.
Ben çok et şey oldum ya. Gaza geldim.
Önümde dursan kazanacağız.
Seni çok gaza geldim abi. Oğlum nasıl maç kanka?
Ha ben yine öldüm artık, bu bütün kostümlerimi sileceğim galiba. Ya ulan Miro demin önümde dursan bindi ya.
Çok heyecanlandım orada ama.
Bu yine öldü. Aa bu sefer onlar da bir şey yapın. Buradan kaybetmeyelim. Ya buradan da kaybedelim ya. Ben böyle oyuna tüküreyim ya.
Yok G G abi.
Of ya.
Yok lan kaybetmedik, gel gel. <laughs>
Yine geri sayım. Bu sefer kaybettik işte.
Hayır oğlum, hayır, aldık oğlum, aldık oğlum.
Hadi artık ultim de olsun. Ulti. Patla. Lan patlasa kurtarıyorduk.
Ah be. Ben de alsam ölüyordu kanka.
Ya ama benim artık darma duman ol. Sen orada beni bitirdin ya. Miraç! Of ya.
<laughs> Hangi kostümü silmek istersin?
Abi Squid'de de kaybetmeyeyim kostümümü ya. Squid'de neyim gitsin? Bilmiyorum, gitmesin. Tamam patates gitti. Patates Squeak'te artık aramızda yok arkadaşlar. Ya bir şey diyeceğim.
Bu da güzelmiş ya.
Benim videolarımın has tayfası. Gerçekten benim güvenilebilir has tayfadan birilerine ihtiyacım var. Yorumlara benim silinen kostümlerimi ve silinen karakterlerimin hepsini bir yazar mısınız alt alta? Çünkü ben unutuyorum hangi silinmişti diye. Bütün videoları izleyenler biliyor. Sen Sen izliyorsan sana güveniyorum. Yazsana. Senin yazdıklarına göre de takip edeceğim. Ne olur troll bir şey yazma, kafamı karıştırma. Son olarak da bir Edgar tutulmasıyla devam edeceğim.
Gel.
Elmas kapmaca oynamayacağım ama.
Nere? Gel lan beraber duo hesaplaşma.
Gel.
Gel yırttık attık, ne diyorsun?
Gel hadi inşallah.
Eğer kaybedersek ben de Spike'daki kostümümü siliyorum.
Ha! Ben seçerim hangi kostüm olduğunu.
<laughs> Hayır.
Niye?
E, git ya, güvenmiyorum sana.
Hayır. Ben seçeceğim. Bana güvenebilirsin kardeşim. Ben senin en sevmediğin kostümü sileceğim.
Ya. Ben ha- tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sana inanmıyorum da.
Tamam. Oradan öyle. Oradan öyle. Okey. Bunun yıldız gücü ne yapıyordu? Ha, ultimi hızlı dolduruyor.
Seri yük.
Okey. Yo, ben oraya direkt çökenzi yapayım mı bir erkenden?
Abi yapma yapma.
Tamam. Bir kışkışladım orayı.
Ben bir tur öldüm. Yukarısı var. Al yükleri, al yükleri, ölme sakın.
Tamam, bir bana bir daha vurmasana.
Sakın ölme.
Kavga ederiz ha.
Geliyorum, geldim.
Tamam. Miro şurada Dynamike var. Ona çökmemiz lazım ha.
Buraya mı? Üste mi?
Ha.
Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Arkadaşı geldi. Oh!
Ölme lan, ölme, sakın ölme.
Öldüm.
Git geldi.
Ya. Ya ama sen hiç bana yardım etmiyorsun ki Miraç ya.
Senin yüzünden abi.
Ne?
Önden hemen atladın abi. <laughs> Ne abi?
Ne? Az önce... Bu videoda çok üzüldüm. Bu videoda gel... Has sayfa beni bu video çok üzdü. Harbi bu videoda çok üzüldüm ya. Hiç beklemiyordum bak böyle bir şey. Yemin ederim. Kara maskeli Edgar'ı da listeye yazalım arkadaşlar. Kara maskeli Edgar da gitti. Miro'nun da bu kostüme siliniyor. Kostümü görün.
Hangisi?
Şu an giydiğin adı neydi onun? Hayır, öbürü öbürü. Öbürü!
Bu kanka manyak, saçmalama kanka.
Göster bakayım bunu. Onu.
Tam bu işte.
Hayır, öbürünü göster bir.
Tam bu. Bunu giydim az önce.
Tamam, bu siliniyor. Bu silindi.
Hayır hayır bu değil, bu değil. Şaka yaptım oğlum.
Bu o zaman öbürü.
Bunu giymiştim az önce.
Bu mu?
Bu bu.
Tamam, Miro'nun da bu kostümü siliniyor arkadaşlar. Bu videoda bayağı bir şey kaybettik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoya görüşmek dileğiyle. Bay bay.